Altılı analizden herkese selamlar. Pazartesi Urfa Altılısıyla sizlerle beraberiz. sekiz koşulu bir program var önümüzde. Altılı üçüncü koşudan başlıyor. Altın Nika'ya dört yaşlı Arapların Maiden dişilere mahsus bu koşusunda ben çok ön plana bir safkan çıkaramadım. Burayı kalabalık geçmeyi düşünüyorum. altı safkan yazacağım. Sıralamam sekiz, beş, on, on bir ve dört ve altı şeklinde olacak. Siz de mümkün olduğu kadar fazla at yazın. İlk ayaktan yatmayalım. Altın ikinci ayağı beş yukarı Arapların şartlı dört bin dokuz yüz metre mesafede yapılacak bu koşusunda on iki safkan start alıyor. Ben bunlardan dört safkan sizlere önereceğim. Birinci safkanım on bir numaralı Taşralı. Daha sonra yedi numaralı Veysel Baba, dört numaralı Mazlum Ağa ve altı numaralı Poyraz Ateşi. Bu dört safkan yarın için burayı için yeterli olacaktır. Sıralamam on bir, yedi, dört ve altı şeklinde olacak. Altının üçüncü aya günün ilk bankosunu vereceğim. dört yaşlı Arapların Maiden, bölünen Maiden. Diğer koşusunda üç numaralı Gelibolu Yıldızı. Zaten sürekli tabelanın içerisinde son ikinciliğiyle artık Maiden'e çıkmaya çok yaklaştı. Ben yarın ya Maiden'den veda edeceğini düşünüyorum. Ve günün ilk bankosu olarak Gelibolu Yıldızı'nı sizlere önereceğim. Altın dördüncü aya üç yaşlı İngilizlerin kısa vade altı bin dört yüz metre mesafede koşulacak olan Eyyubiye Belediye Başkanlığı koşusu. Ben burada size dört safkan, üç safkan önereceğim. beş numaralı Serhoş Baba ve geçen yarışta geçtiği altı numaralı Strong Steps. Geçen beraber güzel bir mücadele yapmışlardı. beş numaralı Serhoş Baba altı numarayı geçmişti. Yarın yine birincilik için mücadele edecekler. Ben onların yanına bir de dört numaralı Rota Finish'i önereceğim. Çok kabiliyetli bir safkan. Yarınki yarıştan sonra sınıf atlayabilir. Onu da yazalım. Gelirse üzülmeyelim. Altın beşinci dört yukarı İngilizlerin handikap on altı bin sekiz yüz metre mesafede yapılacak bu koşusuna on altı safkan start alıyor. Ben size burada dört safkan önereceğim. Birinci atım on dört numaralı Balıkçı Fatih. Ekürü avantajıyla iki numaralı Tınasoğlu. O da iddialı olacaktır ağır kilosuna rağmen. Ama benim önceliğim on dört numaralı Balıkçı Fatih. Çok boş kiloyla koşuyor. Bu mesafede daha önceden güzel bir yarışını hatırlıyorum ben.
Yani kabiliyetli aprantisi Yusuf Cengiz'le yarın bence iddialı olacaktır. Daha sonra onun yanına on altı numaralı Başok. Bu safkan son yarışında çok güzel bir birincilik yaptı. Bu mesafeleri sever. O da yazılmalıdır. Daha sonra sekiz numaralı Cupid's Arrow sürekli bu at tabela içerisinde. Yarın yine güzel bir yarış yapacaktır. Bizleri yatırmasın. Onu da yazalım ve beş numaralı Dar Sokak günün bank bombası olarak sizlere öneriyorum. Sıralama on dört, on altı, sekiz ve beş şeklinde olacak. Altının son ayağı dört yaşlı Arapların handikap on dört, bin yedi yüz metre mesafede koşucuk bu koşusunda günün ikinci bankosunu önereceğim size. bir numaralı Memocan, Memocan'dır. Bu safkan bence bu grubun üstüne bir safkan. Uzun mesafede iyi gideceğini düşünüyorum. İnşallah bizi yanıltmaz. Yarın günün ikinci bankosu olarak sizlere önereceğim. Umarım sizlere faydamız olur. Sizler de bizlere destek olarak, abone olarak destek olabilirsiniz. Herkese bol şanslar, iyi günler.